Evet arkadaşlar, arkanızdayım.
Muhterem hanımefendiler, değerli Sakaryalı hemşehrilerim, kongreye başlamadan önce hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Sözlerimin başında hanımları öne aldım. Hanımları birinci sınıf, kadınları birinci sınıf olmayan toplumlar asla birinci sınıf olamazlar. Onun için bir hanım adayın bugün kongreye renk katılması hem Sakarya için hem geleceğimiz için çok önemli bir adımdır. Ben bu kongrede konuşma yapacağım. Bir beklentim yok. Biz hepimiz bu memleketin çocuklarıyız. Aday olan 2-3 arkadaşımıza başarılar diliyorum. Dertli bir iştir. Büyük bir cesaret işidir. Onları kutluyorum. Ben bu görüşlerimizi, şimdi söyleyeceğim görüşlerimi söylemeden önce Sakarya Valisi'ne gittim, anlattım. Sakarya Büyükşehir Belediye Başkanı'na da anlattım. En son kongreye gelmeden önce Ekrem Bey'e bir ortak dostumuzla haber yolladım. Çünkü Kocaeli Spor maçı mağlubiyeti hepimizin moralini bozdu. En çok da Ekrem Bey'in. Çünkü en çok parayı da o verdi. Ona destek olmak istedim. Bana cevap verdi. Dedi ki ben yolumu çizdim. Bizim adayımız Cumhur'du genç dedi. Cumhur, bir dakika, bir dakika hayatım.
Özel görüşmeler iki kişi arasında yapılan görüşmelerin topluma mal edilmesi.
Bir dakika, bir dakika hayatım. Bir dakika dur.
Bir saniye söyleyeyim.
Bir dakika.
Buyurun. İki kişi arasında yapılan görüşmelerin topluma mal edilmesi yanlıştır Sayın Bakanım. Rica ediyorum.
Şimdi ben tecrübelerim var. Ben 1996 yılından beri bütün dünya kupalarını, Avrupa şampiyonlarını takip ediyorum. Haluk Ulusoy ile beraber 15 sene Futbol Federasyonu'nda görev yaptım. Sakaryaspor'la da ilgilendim.
Sayın Bakanım, biraz toparlayıcı konuşursanız.
Ya. Bir dakika arkadaş. Bir dakika daha bir şey konuşmuyorum.
Ama sizin mazinizi dinliyoruz.
Hayır efendim, dinleyeceksiniz ya, öyle şey mi olur?
Bakın arkadaşlar, futbol Türkiye'de bitti. Futbolun bu şekilde devam etmesi imkansızdır. Bana cevap veren arkadaşların hiçbirine cevap vermem. Hepimiz bu memleketin arkadaşıyız. Hepimiz bu memleketin çocuğuyuz. Ben bir şey daha söyleyeyim size de. Buradan çok laf geliyor, anladım. Ben de oyumu Cumhur'a vereceğim. Bunu da söylüyorum. Bakın. Mesele şuna oy vermek, buna oy vermek meselesi değil. Bir şey söyledim federasyon. Cevat Bey benim arkadaşım, Cumhur benim arkadaşım, onun amcası benim dostum. Burada gördüğünüz insanlar hepimiz biz arkadaşız, biz kardeşiz. Burada kimsenin menfaati yok. Ama bu futbolun bir yapısal sorunu var. Şimdi bakın değerli arkadaşlar. Burada bilançoyu gördünüz, 29 milyon alacaklar var. Kimse bilmiyor bunu. Çünkü bugünkü sistemle futbolu finanse etmek imkansızdır. Bakın sizin 15 milyon paranız varsa siz ikinci ligde tutunursunuz. 15 ile 25 milyon arasında para verirseniz playoff oynarsınız, çıkarsınız veya çıkmazsınız. 30 milyonu bütçeniz geçerse siz şampiyon olursunuz Eyüpspor gibi. Şimdi bizim bunları konuşmamız lazım. Bütün finansman belediye başkanının sırtına bindi. Parayla da olmaz dediğin doğru. Parayla olmaz ama parasız da olmaz. Değerli arkadaşlarım, bugünkü Cumhurbaşkanımız bende var. Yeni kulüpler yasasını yaptılar. Külliyede var. Ben bunu aldım. Ama şimdi burada divan başkanı ikide bir müdahale ediyor. Açmayacağım. Bir sürü yenilik geliyor. Bakın spor kulüplerine anonim şirket mecburiyeti geliyor. Kamu yararına çalışan anonim şirketler müessesesi geliyor. Kamu yararına çalışan spor kulüpleri kavramı geliyor. Bu kanun çıktıktan sonra artık burada bir sürü tenkit ettiğimiz hususların hiçbirini kimse yapamayacak. Bizim bu kongreden sonra Sakaryaspor'u bu yapılanmaya hazır etmemiz lazım. Kimin başkan olduğu önemli değil. Oyunun kuralları değişecek. Oyunun kuralları değişecek. Bakın Türkiye'deki sistem şöyle gidiyor.
Şöyle gidiyor. Topçuların parası garantidir. Federasyona gidersin, parayı alırlar. Yöneticilerin parası garantidir. Haciz ederler, alırlar. Olan kulübü olur. Bu kulübün borcunu kimse açıklamıyor. Bu kulübün borcunun açıklanması lazım. Bize söyleyenler var. Ben isim vermeyeceğim. Geçen sene Ekrem Bey'e gittim. Bak dedim, 20 milyon para harcayacaksın. 20 milyon. 20 milyonun sonunda kulüp şampiyon olursa bir 20 milyon daha hazırla. Çünkü bakın federasyondan gelen paralar şudur. İkinci ligde 1 milyon 250 bin lira gelir. Birinci ligde 12 bin lira, 12 milyon para gelir. Süper Lig'e çıktığınız zaman gelecek olan para 3-4 milyon liradır. Şimdi ikinci ligin bütçesi 30 milyonun üstüdür. Aradaki parayı siz vereceksiniz. Kim verecek? Kişiler. Ne diye verecek? Borç verecek. Borç kimin? Sakaryaspor'un. Bakın bunu tenkit edebilirsiniz. Ben size şunu anlatmak istiyorum. Ben siyaset yaptım. Siyasetçilik görevi. Bir dakika. Kulübün finansman meselesini iki türlü halledersiniz. Ya birinden borç alırsınız, kulübe koyarsınız, onun alacağı olur. Ya da birinden para bulursunuz. Ben kulübün, müsaade eder misiniz? Ben kulübün şirket yaptım. Türkiye'de futbol şirketini ilk yapan adam benim. %51 hissesini sattım. %51 hissesini 3,5 milyon dolara sattım. Sattığım firma bugünkü BN'in karşılığı Sine 5'ti. O gün futbolu yayınlayandı. Şehir tepki gösterdi. Geri verdik. Geri verdiğimiz zaman unutmayın. 2 milyon 200 bin dolara ve 2 ayda bir 24 ay taksitle geri iade ettiler. Şimdi bugün hanginize 3,5 milyon lira para versem, 2 sene sonra sizden 2,2 milyon dolar olarak alacağım ve bunu da 24 ay taksitle alacağım deseniz hepiniz o parayı alırsınız. Üstelik bunu devrettiğimiz zaman da Nikoloski gibi, Trabzon'a satılan Nikoloski gibi milyon dolarlık futbolcu rezervi vardı. Değerli arkadaşlarım, bunu bir dakika, belediyeye devrettiğimizde,
Sayın Bakan.
Belediyeye devrettiğimizde ben bunları söyleyeceğim. Ondan sonra da merak etmeyin, ben oyu vereceğim yeri de söyledim.
Oyla alakalı değil.
Bakın, belediyeye devrettiğimizde bu şirketin bir kuruş borcu yoktu. Belediye Kulübü iade ettiği zaman 14 milyon TL vergi sigorta borcu devletti. Bu borcun nasıl olduğunu biliyorsunuz. Bugün Futbol Federasyonu'nda bu kulübün 16 milyon lira borcu var, vergi sigorta borcu. 10 senedir belediye öder. Hepimiz ödüyoruz. Ben veriyorum, siz veriyorsunuz. 14 milyonluk para olmuş 16 milyon, hala bitmiyor. Şu anda Futbol Federasyonu'nda bizim 19 milyon 100 bin liralık borcumuz var. Gelecek olan arkadaşlar kim gelecekse gelsin, ilk yapacağı iş transfer atacak. Transferi atmak için lazım olan para 7,5 milyon lira. Bu parayı vereceğim, ondan sonra da harcayacaksınız. Bunları bilin. Önümüzdeki yıllar futbolda büyük şirketlerin söz alacağı yıllar. Bakın Chelsea'nin patronu Rus'tur. İngiltere'de bir sürü şeyler Arap sermayesidir. Bu dünyanın trendidir. Eski Türkiye değil. Eski şartlar yok, eski zenginlikler yok. Senin bir daha Tuncer Tepe gibi başkanın olmayacak. Aydın Zengin gibi başkanın olmayacak. İbrahim Müftüoğlu gibi başkanın olmayacak. Çünkü bunlar cebinden para verdiler. Cumhur Genç gibi başkanın olmayacak. Bakın arkadaşlar, bu devirler bitti. Dolayısıyla biz modeller üzerinde konuşmamız lazım. Sistemler üzerinde konuşmamız lazım. Eğer bunları yapamazsak siz bana cevap verirsiniz. Bir daha playoff'a gideriz. Bir daha mağlup olur geliriz.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım lütfen ama bakın.
Dolayısıyla
Tribünden gelenler var. Lütfen toparlayalım.
ya
Müsaade edin.
değerli arkadaşlarım, bu kulübün bakın neye ihtiyacı var onu söyleyeceğim, sözlerimi bitireceğim. Ben bu kulübe üye oldum. Benim normalde onure üye olmam lazım. Onure üye olmadım ben. Çünkü benim özel statüde de olmam lazım. Ben bakanlık yaptım. Bu çocuklar, ama bunları da yapmadılar. Şimdi ben Yüksek Divan Kurulu'na adayım. Burada onure üye olsaydım direkt oranın tabi üyesi olacaktım. Ama bana ikisini de yapmadıkları için ben normal üye oldum. Verdim 1200 lirayı. Şimdi delege sıfatıyla da orada oturuyorum. Beni listesine yazan olursa Yüksek Divan Kurulu'nda görev yapacağım. Bu kulübün en kritik noktası Yüksek Divan Kurulu'dur. Onun için buraya talip oldum. Ben şunu öneriyorum. Belediye olmadan olmaz. Belediye başkanı olmadan da olmaz. Güçlerimizi birleştirmemiz lazım. Önerim şudur. Bir tane vakıf kuralım. Sakarya Spor Vakfı diye. Sakarya Spor Vakfı diye. Bu vakfa şehrin otoparklarını, Kumköy'de 2,5 milyon bir arazi var.
Sayın Bakanım.
Orayı da almak suretiyle gelir kaynağını sabitleyelim. Gelir kaynağını sabitleyelim. Ve Rüstemler'deki tesisi altyapı tesisi yapalım. Belediye başkanımıza söyledim. Sapanca'nın kıyısında bir hazine arazisi var. Buraya yeni bir tesis yapalım. Ben şimdi sayın başkanlar iki tane açıklama yaptılar. Cumhur Bey dedi ki ben 25 milyon bütçe koyacağım. Uğur Bey dedi ki 50 milyon. Ben sözümün sonunda diyorum ki ikinizin de parası helali hoş olsun, Allah daha çok versin. Bu paranızın 5 milyonunu gidelim Sakaryaspor'a tesis yapalım. Hep beraber çalışalım. Bütün belediye başkanları bir araya gelir. Müteahhitler, iş adamları, zenginler. Uğur Bey 5 milyon versin, 2,5 milyon Cumhur Bey versin, tesis yapalım.
Sayın Bakanım, Sayın Bakanım, seçimden sonra bu seçilecek arkadaşımıza gidip de bu sizin temennilerinizi iletirseniz daha iyi olur.
Bunu ben şimdi bunların yüzünde söyledim. Onlar da bundan sonra çıksınlar, beraber söylesinler. Eğer bugün her şeyi konuşmazsak, unutmayın, Kocaeli'den döndüğümüz akşamki gibi bir daha başımız ağrı dönmek istemiyorsak, başımız önünde dönmek istemiyorsak bugün çok konuşmamız lazım. Anladım kongrenizi, hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim Sayın Bakanım. Bülent Başkan, siz de konuşma istemiştiniz.
Dilek ve temennilerde.
Tamam işte dilek temennileri yapıyorum. Öne aldık ya maddeyi. Evet.